Bismillahirrahmanirrahim. Ben elhamdülillah Rabbil Alemin Kul la yağlemu ayeti kerimesini okuduktan sonra kendimde daha fazla bir enerji hissetmiştim. Bununla ilgili elhamdülillah Rabbil Alemin videolar çektim. Ruhumu canlandırdığını, mesela on saat dua ederken Kul la yağlemu ayetini söyledikten sonra daha fazla dua edebilme gücü hissettim. on beş saat, on yedi saat dua edebilme gücü oluştu elhamdülillah Rabbil Alemin. Sert yerde yatmaya başladım. Yediğim yemekler azaldı. Yani yemek yemem, e, Allah-u Teala bizi gökten ve yerden rızıklandırıyor. Yerden rızıklandırdığı topraktan sebzeleri, meyveleri yiyerek rızıklandırıyoruz. Gökten rızıklandırdığı da sema isimlerle, yani bizi Kur'an-ı Kerim'le rızıklandırıyor. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Kul la yağlemu ayetini söyledikten sonra gökten rızıklanma gücüm arttı. Yani daha fazla gökten isimlerle Allah'ın verdiği Kur'an rızkıyla rızıklanmaya yani gücüm arttı. Yerden olan rızkımda azalma oldu. Daha az yemek yiyip daha fazla dua etmeye başladım. Yani ruhumu yukarıdan gelen rızıkla beslemeye başladım. Elhamdülillah Rabbil Alemin bir artış oldu. Şimdi elhamdülillah Rabbil Alemin bir teknik daha buldum elhamdülillah Rabbil Alemin. Onun sayesinde gökten aldığım rızık, yani dua ederek, Kur'an okuyarak, Kur'an dinleyerek, imanımı canlı tutmaya çalışarak aldığım rızık daha da fazlalaşmaya başladı elhamdülillah Rabbil Alemin. Yani ikinci gökten aldığım rızkı arttırma yöntemi buldum elhamdülillah Rabbil Alemin. E, Kullarımı da e, yemek yemem azalmıştı, ibadete, ibadete yoğunlaşmam artmıştı. Şimdi elhamdülillah Rabbil Alemin ikinci tekniği de buldum. Bunda da elhamdülillah Rabbil Alemin ibadete yoğunlaşmam artıyor. Yani dua ederek kendimde bir bir canlılık hissetmeye başladım elhamdülillah Rabbil Alemin. Yani ikinci bulduğum büyük bir teknik elhamdülillah Rabbil Alemin. Teknik de bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Allah-u Teala'nın ilk emri, yani yaratan Rabbin adıyla oku diyor. Okumayla ilgili yani ben altı sene önce de bunu bulmuştum. Bunu ikinci aşamayla birleştirdim. Şimdi birinci aşamayı anlatayım. Ee, bir kelime okuyacaksak o kelimenin bir sonraki harfini okuyacağız. Mesela kapı açık. K harfiyle başlıyor. K'den sonra K, J, e, Bismillahirrahmanirrahim, H, O, J, K, L. L geliyor. Kapıdan sonra L. Lapı diyeceğiz. E, mesela e, lapı açık A harfi. A'dan önce e, geriye gidiyoruz. Ü ters oluyor. Ü. Lapı U çiğ. Yani böyle e, harfleri değiştiriyoruz. Yani kelimenin ilk harfini ileri alıyoruz. O bir kelime geldiğinde ilk harfini geri alıyoruz. İleri geri, yani böyle bir canlanma oluşturuyor elhamdülillah. Ben bu tekniği ilk uyguladığımda yemek yememde bayağı bir iştahımda bir artış olmuştu elhamdülillah. Yani ben bunun bunu hala hatırlıyorum, yani bayağı faydasını hissetmiştim. Yani okuma şeklimi değiştirdiğimde iştahımda da bir değişiklik olmuştu. Bayağı zeytinyağı, ekmekle zeytinyağı yemiştim yani bayağı yeme, mesela tabağı bitirdikten sonra bir daha zeytinyağını ekledim, bir daha ekledim, böyle bayağı doyana kadar yemiştim. Hatta bir ara elhamdülillah Rabbil yeğenimle konuşmuştum, yani bayağı iştahımı artırdığını yeğenime de söylemiştim. altı sene önce yani okuma şeklimi değiştirdiğimde iştahımda, beyin çalışmasında bayağı bir etkileşim olur yani elhamdülillah Rabbil Alemin. Bu birinci teknik. Mesela ben bunu Yön olarak doğu batı olarak nitelendireyim yani. Doğu yani mesela kelimenin ilk harfini ileri alıyorsun. O bir kelimenin ilk harfini geri, ileri geri, yani böyle bir sirkülasyon oluşur. Onu doğu batı, doğu batı o şekilde düşünelim. Şimdi ikinci bulduğum teknik de elhamdülillah Rabbil Alemin, Kur'an-ı Kerim ayetlerini yani kelimelerini okurken mesela bir kelime okuyoruz. O kelimenin bir sonraki e, yazdığı yeri düşüneceğiz. Bir, bir kelimede bir sonraki geçiş yerini, ikinci kelime geçince de bir önceki geçiş yerini. Birinde bir sonraki, o birinde bir önceki, bir sonraki önceki diye. Bu da kuzey güney olarak düşünelim. Yani kuzey diyelim mesela, kelimenin bir sonraki geçiş yeri neresi? Güneyde, yani ikinci kelime geçince o kelimenin bir önceki geçiş yeri neresi yani. Mesela ve huvel aliyyül azim diyoruz Ayet-el Kürsi'de Ali kelimesi. Bir sonraki Ali kelimesi Nisa otuz dörtte yazıyor. İleriye geçtik. Sonra azim geliyor. Bir önceki azim kelimesi nerede yazıyor onu düşüneceğiz. Yani ben şu an tam bilmiyorum. İnşallah Allah'ın izniyle yani ilerletmek istiyorum. Hep dua ediyorum bu konuda. Ee, Ayet-el Kürsi'de azim ile ilgili yani söylemiştim. Bismillahirrahmanirrahim. Aliyyül Azim iki yüz elli beşinci ayet. Azim iki yüz elli beşten önce nerede yazıyor? Yani onu düşüneceğiz. Birinde sonraki, birinde önceki. Yani her kelimede bir sonraki geçiş yeri neresi? İkinci kelime geçince de bir önceki geçiş yeri neresi? Bu şekilde yani ilk önce okurken işte kelimenin ilk harfini ileri alıyoruz, ikinci kelimenin ilk harfini geri, ileri geri, doğu batı şeklinde. Sonra Kur'an ayetlerine geçince de e, okuduğumuz kelimenin bir sonraki geçiş yeri neresi? İkinci kelime geçince de bir önceki geçiş yeri neresi? Bu da kuzey güney. Yani böyle bir e, yaklaşım yani düşünüyorum. E, şimdi ezbere okurken e, kelimenin e, bir sonraki geçiş yeri, bir önceki geçiş yerini düşünmeye başladığımda eğer onu bilemezsem okuyamıyorum. Mesela ben Mülk on dokuz ile ilgili söyleyeyim ya da Mülk, Mülk on dördüncü ayet Ela ya'lemu men halaka, Ela diyoruz. Mülk on dörtte bir sonraki Ela nerede yazıyor onu bilmem gerekiyor. Onu bilmediğimde Ela ya'lemu'yu tam okuyamıyorum. Mesela günde üç defa beş defa okuyacaksam bir defa düşüyor, daha az okuyorum. Kur'an-ı Kerim'den ben elli sayfa, elli altmış sayfa kadar ezbere biliyorum elhamdülillah bilemin. Bu teknikleri uygulamadan önce on yedi saat duamın on üç saatini bildiğim elli altmış sayfaya ayırıyordum. Kur'an-ı Kerim'in onda biri gelir altmış sayfa. Ben ama zamanımın on yedi saat duanın on üç saatine neredeyse dörtte üçünü ayırıyorum. Yani yani sekizde altı, Bismillahirrahmanirrahim, on, onda yedisini ayırıyorum. Yani Kur'an-ı Kerim'in onda biri tutuyor ama benim ayırdığım onda yedi. Ben fazla ayırıyorum yani. Onda birlik kısmı onda birlik ayırmam gerekir. Daha fazla ayırıyorum. Allah'a çok şükür işte bu tekniği uyguladıktan sonra e, daha az ayırmaya başladım. Yani mesela bir ayeti on defa okuyacağım ama bir defa okuyorum. Çünkü ayeti okurken o kelimenin bir sonraki geçiş yerini bilmem gerekiyor. İkinci kelime geçince bir önceki geçiş yerini bilmem gerekiyor. Yani bu bir şekilde de okumayı hatırlatıyor. Okurken kelimenin ilk harfini ileri alıyoruz, ikinci kelimenin ilk harfini geri alıyoruz. Yani bu şekilde okunulmasının bayağı bir ruha etkisi var. Yani ben bunu uyguladığımda bayağı iştahım açılmıştı. Yani böyle zeytinyağı falan yemeye başlamıştım. Beynimizin yüzde sekseni su.
Geri kalan yüzde yirminin yüzde sekseni de yağdan oluşuyor. Beyin de okuma işlemini yapınca yağ ihtiyacı arttı yani bir şekilde. Yani okuma beyni bayağı etkiliyor. Yani önemli bir teknik. Yani kelimenin ilk harfini mesela bir harf ileri alabiliriz ya da iki harf de alabiliriz. Diğer kelimeye geçince de iki harf geriye alabiliriz. Ya da iki kelime ileri ileri, diğer iki kelime de geri geri. Yani böyle formüller yapabiliriz. Yani ileri geri, yani bunları sıralamayı aklımıza tutmamız bayağı bize iyi gelir yani. Aynı şekilde de Kur'an kelimelerini okurken bir kelime okuyacağız. O kelimenin bir sonraki geçiş yerini düşüneceğiz. İkinci kelimeye geçince de bir önceki geçiş yerini düşüneceğiz. İleri geçiş yerini, geç, gerideki geçiş yerini, ileri geri şeklinde bunları da aklımıza tutmamız yani bayağı iyi. Okuma yöntemi yani kelimenin ilk harfini ileri geri yapmaktan, Kur'an kelimelerini bir sonraki geçiş yeri, bir önceki geçiş yerine aldım. Okumaktan, normal okumaktan Kur'an okumaya, bunu sonra ezber yapmaya başladım. Yani bu ezber yaptığımda normal okuduğum duayı okuyamaz oldum. Yani e, atomik satranç diye bir satranç türü var. Mesela bir taşı yiyorsak o taşın etrafında sekiz tane kare oluyor. Kuzey, güney, yani dört ana yön, dört ara yön, çaprazlar, yatay, dikey. sekiz tane yanındaki sekiz tane kareyi de yemiş oluyorsun. Yani o atomik satranç sadece yediğin kareyi almıyorsun. O karenin etrafındaki karelerde de rakibin taşları varsa onları da alıyorsun. Yani bir atom gibi bir patlıyor yani etrafındaki bütün kareleri almış olursun. Böyle bir satranç türü var. Şimdi elhamdülillah benim okuduğum Kur'an-ı Kerim yöntemi de aynı atomik okuma gibi. Yani bir kelime okurken o kelimenin ilerideki geçiş yerini düşünüyorsun. O bir kelimeye geçince de önceki geçiş yerini düşünüyorsun. Yani sadece okuduğun yerle kalmıyorsun. Etrafı da etkiliyor yani. İnşallah elli altmış sayfa bilgimi yüz sayfa iki yüz sayfa yani arttırırım yani. Okuduğum ayetin yanlarındaki ayetleri de öğrenirim. O şekilde arttırırım yani atomik satranç gibi yani. Okuma şeklimi değiştiriyorum. Sonra Kur'an-ı Kerim'i okuma şekline geldim. Onu değiştiriyorum. Bu sefer düşünce şeklimi değiştirdim. Allah'ın izniyle düşünce şeklimi değiştirdiğimde bayağı Kul la yağlemu ayetini nasıl okudum da elhamdülillah bilemin etkisini hissetmiştim. Daha az yemek yemeye başladım. Daha fazla dualara konsantre olabilmeye başladım. Yemek yemem azaldı. Yattığım yer bile değişti. Yani ben önceden böyle kilimin üzerinde yatamıyordum. Kul la yağlemu ayetini okuduktan sonra kilimin üzerinde yatmaya başladım. Spor yapma yeteneğimde bir artış oldu. Yani daha fazla yani hareketleri daha kolay yapabilir hale geldim. Yani bir sportif anlamda da bir ilerleme hissettim. Zihinsel oyunlarda da sudoku falan onlarda da bir ilerleme hissettim. Yani nasıl Kul la yağlemu ayetini okuduğumda ruhumda böyle bir üst aşamaya geçtiğimi hissettiysem, şimdi ikinci üst aşamaya geçişim de bu şekilde oldu. Ee, okurken kelimenin ilk harfini ileri alıyoruz. Sonra kelime geçince geri alıyoruz. Bu yöntemi bu sefer Kur'an okumaya getirdim. Bir kelime okurken onun bir sonraki geçiş yerini, ikinci kelime geçince de onun bir önceki geçiş yerini düşüneceğiz.
Bunu yapmaktan ezbere okumayı da aynı şekilde yapmaya başladım. Yani ezbere bir ayet okuyacaksam bir kelime söylüyorum mesela. Ayetin içerisinden kelimeyi söylerken o kelimenin bir sonraki geçiş yerini de düşünmeliyim. Yani bilmem gerekir ki ancak o ayeti okuyabiliyorum. Yoksa okuyamıyorum yani. Allah'a çok şükür yani on üç saat dua ediyordum. elli sayfalık bir bölgede, altmış sayfalık bir bölgede on üç saat dua ediyordum. Şimdi bir saate yarım saate düşürdüm. Yani dua edemiyorum artık. Dua etme şeklim değişti. Yani düşünce yapımı değiştirdim elhamdülillah. Bunun çok büyük bir enerji oluşturuyor elhamdülillah. Bunun. Yani ben bunu Allah-u Teala'ya her zaman dua etmeye çalışırım elhamdülillah. Bunun bana güç vermesi için bu çeşit videolar çekip bu tekniğin faydasını insanlara anlatmak istiyorum. Yani bu şekilde bir düşünce oluşturmamız gerekir. Kelimeler üzerinde düşünmeliyiz. Allah'ın kelimesi en yüce olan odur diyor. Yani Allah'ın kelimelerini düşüneceğiz. Mesela ketebe dedik. O ketebe kelimesinin bir sonraki geçiş yeri neresi? Bir önceki geçiş yeri neresi? O kelime üzerine bir yoğunlaşma oluşturacağız yani. Allah'ın kelimeleriyle inşallah ilgilenelim. Yani çok önemli bir teknik. İnşallah bu tekniği yani yeterince videolarını çekip anlatabilecek bir güce kavuşurum elhamdülillah. Başka zamanlarda da yine bu konulardan bahsetmek istiyorum. Selamun Aleyküm, Allah'a emanet olun.